Ustam eline sağlık.
Sağ ol ustam.
Yine bize bir ziyafet çekmişsin.
Evet, çok şükür.
Ne var menüde, ne var ustacığım?
Bugün kızartma.
Yazın güzel olur mu bu?
Ya bir değişiklik olsun.
Sıcakta. Sever misin kızartmayı?
Ya iyi olur. Hele bir de yapı bölme getirirlerse çok hoşuma gider.
Ama sen yaptın ustam.
İşte iş başa düşerse böyle olur.
Aynen. Bu da senin yaptığın domates sosu mu?
Sos, evet.
Çok güzel olmuş ustam.
Evet. Sağ ol.
Biberler acı mı ustam?
Biber biraz Antep biberi olduğu için.
Bu biber pul biber mi?
Yaprak biberi, bu da benim özel biberim.
Yap.
Evet, şöyle bükeceğim. Büktükten sonra şöyle bir batıracağım.
Senin sosuna.
Ondan sonra yavaş yavaş.
Afiyet olsun. Ustam eline sağlık.
Allah razı olsun.
Gerçekten süper olmuştu. Bir daha bunun devamını yine bekleriz. Bir başka sürprizler yapak.
İnşallah, inşallah.
Onda da seni sevenlere ne demek istersin?
Allah razı olsun. Ben de kendileri seviyorum. Allah yardımcılar olsun. <clears throat>
Selam gönderenler var. Çok yorum yazan var.
Çok sağ olsunlar.
Ustam yaprak döner gibi diyen yazan var.
Hepsinden. Allah razı olsun.
Sana çok övgü dolu sözler var ustam.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Ben de kendileri seveyim. Belki <clears throat> göz göze, yüz yüze görüşemeyik. Bir mesajla oluyor ama olsun. Önemli değil.
Kalp kalbe karşıdır değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Önemli olan sevmek, sevilmek.
Aynen. Bir de bir insana seni seveyim diyebilirsin ama beni sev kimseye diyemezsin. Doğru mu?
Tabii, sevmek kolay ama sevilmek zor.
Zor. Aynen. Eline sağlık. Video için de eline sağlık ustam.
Sağ ol. Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederim.
En kısa zamanda yeni sürprizler bekliyoruz yine.
İnşallah, inşallah.
Bu kızartma olur, et kavurma olur. Artı başka bir şeyler bekliyoruz.
O kavurma olur, hiç önemli değil.
Aynen öyle.
Kısmetimize ne gelirse onu değerlendiririz.
Onu yeriz. Aynen. Biz ayırt etmeyiz.
Yok yok, hepsi güzel.
Doğru.
Hı. Sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Çok sağ ol ustacığım.
Sağ ol, yiyene, çekene, bakana, yorum yazana, ister güzel yazsın, ister kötü yazsın. Allah razı olsun. Ben hepsini seviyorum. Ben hepsini Allah için seviyorum.
Eyvallah.
Evet.
Afiyet olsun.
Sevmeyenin de vicdanına.
Aynen. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın.
Sağ ol.